6. bölüm Düzlem elektromanyetik dalgalar, Tanıtım ve Anlatılanlar. Bu PDF dosyası birinci ders videosu açıklamalar ve yorumlar kısmına eklenecektir. İsteyen istek göndererek bu PDF dosyasına ulaşabilir. 6-1 Genel Bakış. 6-2 Kayıpsız ortamlarda düzlem dalgalar. 6-2.1 Doppler etkisi. 6-2.2 Enine elektromanyetik dalgalar. 6-2.3 Düzlem dalgaların polarizasyonu. 6-3 Kayıplı ortamlarda düzlem dalgalar. 6-3.1 Düşük kayıplı dielektrik. 6-3.2 İyi iletkenler. 6-4 Grup hızı. 6-5 Elektromanyetik güç akışı ve Poynting vektörü. 6-5.1 Anlık ve ortalama güç yoğunlukları. 6-6 Düzlemsel sınırlara düzlem dalgaların dik gelişi. 6-6.1 İyi iletkene dik geliş.
6-7 Düzlem dalgaların düzlem sınırlara eğik gelişi. 6-7.1 Tam yansıma. 6-7.2 İyonosfer. 6-7.3 Dik kutuplanma. 6-7.4 Paralel kutuplanma. 6-7.5 Yansımasız Brewster açısı. Buraya kadar anlatılmış olup ilerleyen zamanlarda bolca örneklerde çözülecektir. Faydalı olması dileğiyle hoşça kalın.